Merve, selam Tuğkan. Zikra'nın yayında gösterdiğin seksi bacaklarını ve parmak ucunu Kuğu Gölü yürüyüşü aklımdan çıkmıyor. Sevişelim mi demiş. Teşekkürler Merve. Ne güzelmiş lan benim. Keşke bana da böyle gelse.
Ya.
Böyle full kızdan donate atanlar.
<laughs> Ne güzelmiş diyor amına koyayım. Merve teşekkür ederiz. Sağ ol ince düşüncen için. Kuğu gibi bacaklarımla.
Aynı mesajı çiğ köfteci Haydar'dan alıyorum ben.
<laughs> Ayıplar öyle demeyin lan. Gerçekten bakın bana sadece iki tane kız donate atıyor o kadar. Bir de S vardı. S galiba artık umudu kesti benden. A
Sana geri dönüş var abi Es'ten.
S de, A S buradaymış. Yok canım. Umudu kesmedik de. İşim gücüm var sonuçta.
İşim gücüm var.
Sürekli seni kovalayamam.
Oy.
Alfa mısın be? Ulan S. Taşşağına beton yetmez. Bak harbi diyorum. Yalnız gördün mü alfayı? Öyle sen işte her gün seni mi kovalamış, kovalayacağım dersin ama yine ses ettik mi cevabını yollarsın S.
Oo.
Yani hala buralardasın demek. Sessiz fırtına seni.
Melül.
Niye taşınacaksın abi? Sürekli ne diyorsun lan sen? <laughs> Sapık mısın oğlum?
Salak mı? Sen cidden gerizekalısın.
Hayır o Esin şiiriydi.
Gerizekalı mısın sen? Ne yapıyorsun? Git lan buradan.
Ya şiir.
Evet zaten biz de hatırlıyoruz, o yüzden gülüyoruz.
Şiir yazdı ya.
Şiir evet. Melül neydi o şiirin?
Melül melüldü. Tek
Melül melül demişti.
Melül Melül'ü hatırlıyor sadece.
hatırladığım sahne o benim.
S beş lira olmuş, bir de ben gelirim tam olur.
Tam taşaklıklara zor. <laughs>
<laughs> Hayda.
Bir de demiş kader işte bugüne denk geldi, ayıp olmasın karşılık vereyim dedim. Her türlü değerlisi sonuçta. Allah razı olsun Es. Umudu kesilecek şeyler vardır, bir de kesilmemesi gerekenler hep aklımdasın, eyvallah.
Ne güzel lan.
<laughs> Aleyna arka plan güzel, emeğinize sağlık. Teşekkür ederim Aleyna. Bir kapışsana falan diye beraber.
Allah Allah.
Bu arada bir ara kapışıyorlardı. Melis'le Es mi kapışıyordu?
Ben hiç hatırlamıyorum.
Melis miydi?
Öyle bir şey.
Evet.
Melis'ti Melis'ti.
Es, Eski ile kapışıyordu. Melül ben.
Sen kimsin lan falan diyordu Es'e. Sen kimsin lan diyordu. Abi yayınlar. Ama hepsi de arkasında Muhammed oturuyor değil mi? <laughs> Tek başına senaryo yapmış. Ondan sonra toparlayamadım. Lexa. İyi yayınlar abi. Murat. Ya oğlum biri birine sok... Niye bana sokturuyorsun ya? Tuna'ya Murat Tuna'ya selam yolluyormuş. Namus meselesi diyor bir de. Allah Allah. S. beş lira olmuş. Mert. Bir hemşerim olarak ayıp ettin. Kırıldım. Kapışılacak bir şey yok. Kimde ne?
Oy.
Kimde ne kadarsan o kadarsın. Boş ver benim verdiğim değere başkalarınkini kıyaslamayı.
Raconunu kesmiş Aleyna'ya.
Racon. Es raconcu arkadaşlar.
Racon.
Aslan gibi cevap veriyor. Vallahi helal olsun Es. Bu arada ben şaka yapıyorum. Kapışım mapışım. Ben kim amına? Geyik yapıyorum. O bizim mimimiz gibi bir şey oldu.